Bizim Beste sana bir isim taktı.
Biliyorum. Komşuoğlu.
<laughs> Hayır, o değil. İsviçre çakısı. <laughs> Senden her eve lazımmış öyle diyor. Ama yine kurtardın gerçekten hayatımızı.
Canım abartıyorsun canım, bir şey yapmadım. Ne yaptım?
Şak diye bulduğun stüdyo yani hala inanamıyorum. Yok artık. Ha bunu da mı yapmışlar?
Film afişi gibi.
Film gibiydi zaten.
Bir şey soracağım. Yazıya ne diyorsun?
Aşk lafına mı?
Hı hı.
Ona aşık mıyım bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben belki çoktan aşık oldum bile. Onu da bilmiyorum. Gerçek yüzü neye benziyor? Kim? Bilmiyorum. Yani bilsem de bir şey değişir miydi? Onu da bilmiyorum. O maskenin altında kim var? Nasıl biri? Bilmiyorum, belki bir yerlerde karşılaştık biz. Ne bileyim, sinemada mesela. Bilet kesen kız farkında olmadan bize iyilik yaptı ve koltuklarımız yan yana düştü. Güzel bir film izledik şöyle. <laughs> Casablanca ve Selvi Boylum Al Yazmalım tadında romantik bir film mesela. Ya da ne bileyim aynı markete gittik. Alışveriş sepetlerimiz çarpıştı. Aynı anda pardon dedik birbirimize. Gülümsedik. İlk defa bunları böyle anlatıyorum. O niye sensin onu da bilmiyorum. Kalkalım mı?
Ne güzel susuyorduk karşılıklı. Sessizliğin de güzel. Seviyorum sessizliği. Vaktiyle işitme engelli bir öğrencim vardı. Bir akşam çok güzel bir gün batım var. Uzun uzun baktı. Sonra sordu. Güneş doğarken ve batarken ses çıkartır mı?
Ne dedin?
Kalkalım.
Kalkalım.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.